Halı yıkama evet bir iş koludur. Erken yaşta atıldık. Hayatla e, ciddi anlamda tanışmış olduk. Erken yaşta başlamamızın sebebi. Antalya'nın en güzel tarafı da sıcak olması. Halılar çok çabuk çıkıyor. Kesinlikle bir işte zarar eder miyim, kâr eder miyim diye düşünmeden girmeleri gerekiyor. Ee, zarar edersen de bu senin için bir tecrübe olur.
Era yüz on bir T V'den herkese merhabalar. Antalya turumuz devam ediyor. Antalya Kepez'deyiz. Sıcakyüz Halı Yıkama Fabrikası'nın sahibi Ümit Bey yanımızda. Konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Ümit Bey, Sıcakyüz Halı firması kimdir, necidir, ne zaman kuruldu? Bize kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Sıcakyüz Halı Yıkama firması iki bin on beşten beri biz faaliyet gösteriyoruz. Antalya Kepez bölgesinde halı yıkama sektöründe elimizden geldiği kadar kaliteli bir iş yapmaya çalışıyoruz. Ee, bu durumda, e, biz daha önceden çok, e, deterjan arayışında bulunduk. Aldığımız birçok deterjanda çok çok sıkıntılar çektik. Ya halıyı parlatmıyor ya da halıyı yumuşak bırakmıyor. Bütün bunları biz Era yüz on bir'de bulduk. Şu anda Era yüz on bir kullandığımız için memnunuz.
Evet, yaşınız daha genç, erken girişimcilerden birisiniz. Buradan ne gibi faydalar oldu? Halı yıkama sektörü sizce bir iş kolu mudur? Bunu yakın zamanda girdiniz. Bir değerlendirebilir misiniz?
Halı yıkama evet bir iş koludur. Erken yaşta atıldık. Hayatla, e, ciddi anlamda tanışmış olduk. Erken yaşta başlamamızın sebebi. Daha önce, e, ailemiz tarafından yapılıyordu bu işler. Hani, e, göre göre, baka baka, uğrayarak biz merak saldık bu işe. Biz de girdik. Çok şükür, e, bu zamana kadar çok ciddi ciddi bir şekilde şey almadık. Bir şikayet almadık. Onun dışında her şey yolunda.
Yani inşallah da böyle devam eder diyelim biz. Peki Era yüz on bir hikayesi nasıl başladı?
Era yüz on bir, e, aslında bir tane şampuan firması, ismini vermek istemiyorum. Daha öncesinde, e, halılarımız hep mat çıkıyordu. Leke çıkarıyordu ama mat çıkıyordu. Bu konuda birkaç kere şikayet aldık. O yüzden ara, büyük bir araştırmaya girdik. O araştırma sonucunda Era yüz on bir ile tanıştık. Aşağı yukarı iki bin on beş yılından beri Era yüz on beş, yüz on biri kullanıyoruz. Ee, Era yüz on biri kullandığımız için de mutluyuz, memnunuz. Müşterilerimiz de mutlu.
Yani inşallah uzun sürede beraber devamını getiririz. Daha yeni yeni zaten böyle işleriniz de açmaya başladı. Ee, peki bu Antalya bölgesinin diğer bölgelerden ayıran fark nedir? Hani bölgenizdeki sorunlar olsun, diğer şehirlerde olsun, neden Antalya?
Antalya birincisi, e, bütün ailemiz, bütün şeyimiz Antalya'da ikamet ediyor. Antalya'nın en güzel tarafı da sıcak olması. Halılar çok çabuk çıkıyor.
Bir günde dört mevsim vardı. <laughs>
Var, maalesef var.
E, Peki buradan e, genç girişimcilere neler tavsiye etmek istersiniz?
Genç girişimcilere şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle bir işte zarar eder miyim, kâr eder miyim diye düşünmeden girmeleri gerekiyor. Ee, zarar edersen de bu senin için bir tecrübe olur. Kâr edersen de büyük bir başarı olur.
Yani inşallah bütün genç girişimcileri buradan yönlendirelim. Evet, Antalya'daydık. Ümit Bey'in yanında bizi karşıladığınız için, konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Buradan tüm halı yıkamacılara, arkadaşlara teşekkür ediyoruz.